Eşleşmesine yetişebildik. Üçüncü maçtan itibaren tahmin edeceğiniz üzere seride durum bir bir. Ee, aldığımız duyumlara göre fantastik maçlar olmuş ilk iki maç. Umarız üçüncüsü de öyle olur. Zaten iki oyuncuyu da tanıyoruz. Oyun tarzlarını biliyoruz. Bu arada benim şeyde bir sorun mu var gene? Bir alt bir alt tab yapayım ben olmazsa.
Bir altta yaparsın. Ee, sol alt tarafta gördüğünüz üzere kırmızı renkleri, renkleriyle genç yetenek Shaco var. Kendisi genç olsa da büyük abilerini yenmeyi başardı. Sağ tarafta ise yeşil renkleriyle Müftü var. İki tane kırk dakikalık maçın ardından üçüncü haritadayız. İki kişilik bir haritamız var. Aslında haritanın ismini de unuttum. Şimdi haritam.
Coral Compound abi. Ben de düzelttim bu arada problemi hayırlısıyla. İyi oldu ama girişi yaptığın. Hazır başlamışken devam et abi. Sen bu oyuncuları çok daha iyi tanıyorsun. T V T'yi daha iyi tanıyorsun.
Yani Shaco ile aslında bayağı oyun atmışlığım var. Kendisinin hani ağır bir stili var. Hani Terran'a uygun iki veya üç üstten orduyu öncelikle kurup daha sonra üçüncü, dördüncü üsse alıp oyunu uzatarak taktiksel pozisyonla hani bir Protoss gibi timing push yapayım, hemen oyunu kazanayım, artı bir timing, artı iki timing gibi bir derdi yok. Müftü'nün de buna benzer bir oyun stili var. Hani ilk iki oyunda zaten süreleri söylediğim gibi kırk beş ve kırk bir dakikalık iki karşılaşma olduğu için üçüncü haritada da farklı bir şey beklemiyorum. Hiçbir oyuncu hızlı bir şekilde oyunu bitirmeyi düşünmüyordur. İkisinin de kendine güvendiği bölge oyunun ilerleyen kısımları.
O zaman e, şöyle late game'e kadar uzayan o T V T'lerden birini görme ihtimali mevcut diyebilir miyiz?
Burada yani eğer öyle olmazsa zaten sürpriz olur.
<laughs> O zaman bir terslik var demektir. Hadi bakalım hayırlısı.
Aslında aslında Müftü şu an alışılagelmek bir iki Rax ve erken gaz ve iki Rax açılışı yaptı. Yani Shaco'nun bu açılışı, yani ben bu ne ya, ben istediğim gibi giderim demek gibi bir şansı yok. Sonuçta Reaper ve Marine'lerle gelecek olan bir saldırı var yakın zamanda. Yani buna göre base'in içinde bir bunker atmalı veya marine üretimini hiç kesmemesi gerekiyor. Çünkü o ilk tank veya Hellion'lar çıkana kadar sayı olarak az olacak Müftü saldırdığında. Hatta ikinci bir teklap görüyoruz. Burada bir
Evet, iki tek lab'den galiba
Mass Reaper. Evet, Mass Reaper.
Reaper akacak şu anda müftü, görünen o arkadaşlar. Bakıyorum factory inşası tamamlanmak üzere.
Shaco eğer bir Banshee gitmeye çalışırsa Hellion veya tank gitmeden onun için çok kötü olur.
Bakalım o riski göze alacak mı ama gördü zaten. En azından tek leplerden birini gördü. Şu anda üç Marine gezmeye devam ediyor. Marine üretiminde şu kısa vadede kesti gibi.
üç reaktör yapıyor şu an ama eğer beş Marine'i güzel bir şekilde pozisyonlandırırsa tutmakta zorluk çekmez. Eğer ama Reaper'lar yukarı çıkıp Marine'lerle birebir kapışma, kapışabilirlerse kazanacaklardır muhtemelen.
Yani Müftü'nün zaten bu Reaper kontrolü dillere destan. Bakalım Shaco
Ama şu an çok kötü bir yerden geliyor. geliyor. Shaco'nun Marine'leri ne alacaklardır muhtemelen.
yine de üçe üç Marine'leri rahatlıkla alacaktır. Şimdi evet başlayacak işçi kesmeye. Ben bu anı birçok defa yaşadım Müftü'nün maçlarında. Bakalım Shaco tutabilecek mi? En azından az kayıpla tutabilecek mi öyle söyleyelim.
Evet, şu an
Şu ana kadar altı S C V kaybetti ama onun dışında beş adet de Marine kaybetti. Yine de tutmayı başardı diyebiliriz kısa vadede.
evet, teknoloji olarak çok daha önde Müftü Banshee'sini yeni atıyor ama Shaco da bu kadar çok S C V kaybettiği için Banshee'yi çıkaracak minerali yok. Hani e, Müftü ne kadar istediği hasarı verdi aslında. Shaco yeterince hani nasıl yeterince umursamadı bu iki baraka açılışını ve hala S C V kaybediyor şu an bile.
Şimdi S C V'lerle sarmaya çalıştı. Bu arada inşaatı da şimdi durdurdu. Gerçekten bayağı bir can sıkıcı oldu şu ana kadar Müftü'nün.
Shaco gözlerimizin önünde dağılıyor desek yerinde olur.
Bakalım bu tek bir Hellion'la Shaco ne yapacak? Bir şey yapamadı tabii ki o kadar Marine karşısında.
Aa, en azından Starport ve Starport'un bir e, add-on'un olmadığını gördü. Hani üreteceği bina olarak bir tek Medivac veya Viking olduğunu biliyor olmalı. E, Med-
Şimdi nihayet ilk Banshee'sini gönderdi ama e, bayağı bir işçi kaybetti bu süreçte. yedi işçi kaybetti. Ma- e, mining time kaybetti. Müftü tabii hemen bunu e, üstünlüğünün farkında genişlemeye başladı. Şimdiden daha e, Command Center yeni bitecek Shaco'nun. Bu elindeki Banshee ile durumu bir şekilde eşitlemesi lazım.
Stimpack'i de biliyor. Eğer Müftü'yü base'in içinde tutarsa Shaco durumu eşitleyebilir. Hani şu an ama Müftü sekiz marine'lik bir drop yapmaya giderse veya bütün marinelerini götürüp asansör taktiğiyle Shaco'nun üstüne yerleştirirse Hani Shaco tutamaz şu an onu. Banshee ile rakibinin üstünden çıkmasını engellemesi gerekiyor.
Ama orada Taret, Taret karşıladı zaten onu.
Ki Banshee şu an
Şimdi de Stimpack'li Marinler almayı başardı.
ve bak
Evet, Shaco'nun yaptığı yatırım boşa gitti.
iki
bir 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 yatırımı. Geride tank, e, Marine ve bir adet Raven'dan oluşan bir bir avuç kuvveti var. Tabii fena bir kuvvet değil ama e, çok da yeterli olur mu tartışılır.
ama
Şimdi S C V'ler S C V'ler doğal üsse iniyor.
Müftü'nün üç tane medevac var.
Bakalım Müftü nasıl kullanacak elindeki medevac'leri. Cepheden girmesi tabii ki akıllıca olmaz bu tanklara. Bakıyorum ben siege modlarına. Evet, upgrade'leri tamamlanmış.
Ee, burada Shaco çok kötü bir durumda. Çok iyi pozisyon alması gerekiyor. Hani o üç tane tankı var ama Müftü'nün de üç tane medevac var ve bu hani bir an boşluğunu yakalarsa Shaco'nun maçı kazanacaktır.
Bir anda Stimleyip harala gürele hemen Orbital'a doğru daldı ama
Erken bir Steam Command Center'ı Shaco'nun tamir etmesi gerekiyor.
zaten Müftü şu anda o kuşatma tank hattına yaklaşamaz. Güzel konumlandırdı oraya. Ama buradaki ekonomiyi durdurmayı başardı. Bu bile zaten başlı başına e, Müftü'nün asıl istediği noktaydı. Şimdi bakıyorum ben bir tarafta çatır çatır işleyen iki üsse karşılık Shaco tek üsse sıkıştı.
Evet, Shaco
Teknoloji iki tarafta da e, gayet iyi durumda. Tabi Müftü biyolojik ağırlıklı bir ordu kuruyor. Shaco'da bakıyorum tankları tankları sadece defansif konumda işe yarar.
Müftü'nün
Onlar açıkçası şu anda üstten çıkıp bir e, hücum etmesi çok akıllıca olmayacaktır.
eğer şu an Müftü o doğal üstündeki askerleri alıp şimdi işaret verdiğim veya veremiyorum. Buraya drop yaparsa bu, burayı sadece şu an tek bir tank koruyor. Onu Stim'le, Stim'le patlatıp bütün mineral hattını yok edebilir. Shaco'nun şu an sadece doğal üstünün önünü savunacak bir şekilde pozisyon altını görüyoruz. Şimdi Marine'leri döndürmeye başlıyor.
Yalnız bu drop Medivac'lerin ana üsse e, indirme yapacak Medivac'lerin gidiş yolunda bir Viking var petrol konumunda.
Bu Viking'in yolu
O yüzden haberdar olacaktır. Evet, vurmaya, dövmeye başladı Medivac'i. Tabi indirmeye yetmeyecek. Evet.
Shaco ne kadar Viking olsa da fark etmedi.
Gerçekten Shaco'ya para kazandırmama e, konusunda inatçı Müftü. Bu arada da önde gelen supply depoları da temizledi. Tankı yakalarsa, evet, tankı da aldı.
Tankı da kaybetti.
Gayet başarılı bir drop oldu çünkü son derece hasar vermeyi başardı.
Sade avantaj da elde etti sonuçta. Orada ekonomiyi yok etti. Supply depoları patlattı.
Ki doğal üstten de biraz taciz ediyor şu anda ama orada tank iyi konumda yerleşmiş tanklar vardı.
Shaco şu an askeri.
Birkaç S C V alabildi. Çok etkili olmadı. Ben toplama bakıyorum, on dokuz S C V öldürdü Müftü bu tacizleriyle ve nüfus farkı da otuzun üzerinde. Bu sırada da tam saat on iki yönünde üçüncüsünü almaya başladı Müftü. Bayağı bir domine etmeye başladı ufaktan oyunu. Shaco tanklarıyla tutunacak ama tanklar hem mobil üniteler değil hem kuşatma moduna geçeceksin, geri çıkaracaksın, zaman kaybediyor Stimpack'li biyolojik üniteler karşısında. Ve bir bir upgrade'leri bittiği gibi ikiye de başladı. Artı ikiye başladı Müftü.
Evet, Shaco burada hani geride kaldı ve Müftü'nün iki Müftü'nün ona erken bir şekilde yapacağı saldırıya karşı savunma almaya çalışsa da Müftü çok iyi, çok zekice bir şekilde üçüncü ve çok yakın zamanda muhtemelen dördüncü üstünü alacak. iki yüz nüfusa ulaştığı anda ordu bir zergmişçesine ki drop var şu an ana üstte bir tane. Ama bu
Tank ateşi altında bayağı bir eritmeyi başardı aslında Shaco orada.
çok hiç efektif olmayan bir drop oldu.
Güzel tuttu, evet, kesinlikle bayağı bir kaynağını kaybettirdi ve herhangi bir e, mineral mining'den ya da üretiminden şeyinden geri kalmadı bu sürede. Biraz Shaco lehine oldu bu drop. Bakalım burada neler var. Marine üçüncüsü görecek. Tabii bir şey yapamayacak. Bir S C V'yi işte temizleyecektir. Tekrar bir biyolojik ordu ilerlemeye devam ediyor. Bu arada Shaco da hareketlenmeye başladı ama bunu bak öncü kuvvet mi yoksa evet tüm gücüyle topyekün bir saldırıya gidiyor.
Burada eğer Müftü bütün ordusunu alıp Shaco'nun üstüne indirirse Shaco base trade yapmak zorunda kalır ki Medivac, evet şimdi onu yapan Müftü. Shaco da bunun farkında geri geliyor.
Ama biraz geç kalabilir tanklar olay mahalline çünkü şu an dört Medevac'i geri çekti son anda.
Şimdi şu Müftü de ilerlemediğinin farkında Shaco'nun. Çok güzel birbirlerini, birbirlerini takip edebiliyor iki oyuncu da. Ama Müftü ekonomik olarak çok önde. Gelir olarak altı yüz mineral önde dakika başında ve bunu da nüfusta görüyoruz zaten kırk nüfus farkıyla.
Ordu miktarlarında da ufak da olsa bir üstünlüğü var. Şu anda bir drop tekrar doğal üsse bakalım inecek mi? Burada bekliyor. İçerisinde iki Marauder, dört Marine var. Tabi e, indirmesi çok şey olmayacaktır. Tanklar şu anda terk etti ama üstleri. Ve Müftü şu anda Shaco'nun orduyu gördü. Shaco'nun orduyu gördü.
Ama bu ordu küçük bir ordu.
Siege olmadan Siege olmadan stimleyip yürümeye kalktı ama tabi e, açıkçası fazla geldi Shaco'nun ordusu.
Evet.
Şimdi buradan bir drop gelecek Müftü.
Müftü eğer toplarsa bütün ordusunu, base'indeki ordu ve şu aşağıdaki drop pod'da çok güzel indiriyor.
Gerçekten sürekli durmaksızın bir taciz var işçi hatlarına. Şimdi üçüncü üssü indireceği yere Shaco'nun Müftü daha önce ulaşıp orada karşıladı onu. Gördüğünüz gibi o kadar da sevdi ki geri gitmesine de izin vermeyecek sanıyorum. O sırada biz buradaki drop'a bakalım. Bertaraf edildi ana üstteki indirme. Ama üçüncü üssü Shaco'nun daha e, iniş şansı bulamadan, kurulma şansı bulamadan yok edildi. Müftü'nün ben üçüncüsüne bakıyorum. Orbital'ını kurmuş, mule'larını atıyor ve orayı da e, do-, belli bir doygunluğa ulaştırmış. Nüfus olarak elli avantajı var. Upgrade'lerine hemen bakıyorum.
Ve aynı zamanda
bir iki ve artı üç saldırı artı iki defansta yolda bu sırada tabii.
ve üç tane de fabrika atıyor. Hani bir şekilde kendisi de tank marine geçecek.
Oo, bayağı bir sağlam burada bir topyekün saldırı göreceğiz Şak-, Shaco'dan.
Shaco'dan bir all-in görüyoruz evet. Hani
Evet, S C V'ler, Marine'ler, Hellion'lar, tanklar, böyle bir cümbüş. Yolda yakalandılar. O biraz kötü oldu tanklar.
Müftü çok güzel bir şekilde siege
Ku-, kuşatma moduna geçemeden.
rakibini siege yaptırıp geri kaçıyor hemen.
Ve bu arada nüfus da iki, ikiden, yani iki katından daha fazla hale geldi Müftü. Galibiyete doğru gidiyor. Ana üsse de şu anda girmeye başladı. Tamamen üretimi durdurmuş. Artık Shaco'nun geri dönüş tarzı yok, şansı yok. Ya Herru ya Merru buradan bir şekilde bu tank, e, hattı kurarak.
E, bu ordu aslında Shaco'nun üstündeki şu an üniteler bile base trade'i kazanması için yetecektir. Çünkü onlar oldukça hızlı bir şekilde binaları patlatabiliyorlar. Ki öyle de yapıyorlar.
Evet ve işte burada, e, kuşat, siege tankların çaresiz kaldığı an arkadaşlar. İlerleyemiyor ve Müftü droplayarak gelecek şimdi buraya. Biraz kardeş katliamı göreceğiz. Dost atışından dolayı
Biraz erken dropladı. Ama yine de
onları hemen süratle son kalan parasıyla Shaco tamir edip girmesi lazım. Başka yolu yok çünkü oyunu şu anda veriyor.
oyun bitti şu an aslında.
Evet, biraz çaresizce bir son denemesini yaptı.
Müftü.
Good game, well played. Müftü yarı finale çıkan sonuncu, e, oyuncumuz olacak.